Merhaba FosilTv takipçileri. Bir süredir video çekemiyorum. Kayıt programları ile ilgili başım dertte, bir türlü çözemediğim bazı sorunlar var. Bu sorunlar yakamı bir türlü bırakmıyor ama sanırım artık kurtuldum galiba. İnşallah sorun çözülmüştür. Bundan sonra sıkıntı yaşamayacağım. Bundan sonra daha düzenli videoyu atmaya gayret edeceğim. Şu anda 3 gündür uğraşıyorum. Bir türlü çözemedim. Sinirlenip bırakıyorum falan. Neyse, şimdi o konulara geçelim. Bugün Fire Mage'in talentini inceleyeceğiz. Kendisini inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş, Shadowlands'te neler var. Oynanır mı, oynanmaz mı, ne yapmalı falan. Bu konular üzerine öyle biraz sohbet edeceğiz. Hani ben size çeşitli bilgiler aktaracağım. Hatta daha detaylı bilgilere nereden ulaşabileceğinizi falan da göstereceğim. Hadi gelin bir oyun içine girelim de bakalım Fire Mage'de neler değişmiş. Evet, şimdi talentimize bir bakalım. Eski talentimizden farklı nelerimiz var? Farklı hiçbir şeyimiz yok aslında. Aslında oynamadıkları da çok iyi olmuş. <laughs> Fire Mage'i hiç değiştirmemişler. Yani pek değiştirmemişler. Şu an gördüğüm kadarıyla. Sağ solu ben biliyorsunuz okumuyorum, araştırmıyorum. Kendim oyun içerisinde bazı şeyleri tecrübe etmekten daha çok keyif alıyorum. Hani ya şöyle olmuş abi falan, aga bak haberin yok mu senin bundan falan diyen olursa demeyin, gerek yok, bilmiyorum çünkü yani yazarsanız öğrenirim. Ben şu anda ilk izlenimlerimi size gördüklerimi aktaracağım. Sonra oyun içerisinde tecrübe ettiklerimi de aa bak bu da varmış falan diye de belki size yansıtacağım. Ama şöyle bir genel ilk bakışta baktığımda zaten Phoenix Strike şey neydi bu? Phoenix Flames, bu talentten çıkarmışlar bunu. Şuradaydı zaten o. Ondan sonra onun yerine ne koyalım ne koyalım. Koyacak bir şey bulamamışlar. Çok gereksiz bir şey koymuşlar. Bunu kullanan adam var mıdır oyun içinde <laughs> bilmiyorum. Ne işe yarar onu da göremiyorum. Yani denedim. Ben çok bir faydasını görmedim. Bunu kimse kullanmayacak diye tahmin ediyorum yani. Çünkü hiçbir yerde de bunu önermiyor. Nedense böyle şey yapıyorlar. Yani mesela bak adam buraya 3 tane, ben en çok kızdığım şey şu. Buraya 3 tane skill koymuş. Bunların şu ikisi de hani kullanılmıyor yani. <laughs> Bari şuraya şöyle hani güzel bir şeyler koy. Şunları değiştir bari. Yeni patch gelmiş artık. Bunlar zaten kullanılmıyor yani. Bunların yerine başka bir şey koy, değil mi? Yok. Sonra buraya bir tane gene gereksiz bir şey koymuşlar. Bunu niye koymuşlar hala çözebilmiş değilim. Bu sanırım PvP ile alakalı bir şey olsa gerek. Ben bunu bir burada şurada tahtada denedim. Bakın şöyle bir alayım şuraya. Hani bunu atamadım. Muhtemelen bu <laughs> PvP ile alakalı bir şey. Atamıyorum bunu. Basıyorum basıyorum atmıyor hiçbir yere. Bunu arkadaşıma mı atıyorum yoksa? Ha, arkadaşıma attım. Arkadaşıma attım, ne oldu?
Ha, arkadaşıma bir özellik verdim. %5 critical spell bilmem ne falan filan. Ha, bu gerek yok ya. Buna kim verir ki bilmiyorum yani. Bunu oynarken hiç kimse vermez diye tahmin ediyorum. Şimdi ben bir bilmeyen arkadaşlar için, tecrübesi olmayan arkadaşlar için bir site göstermek istiyorum size. Bu Ice Veins artık nasıl okunuyorsa ben Ice Veins diyorum. Dilimin <laughs> döndüğü kadar kusura bakmayın. Bu siteye girdiğinizde her klasın her şeyini bulabiliyorsunuz. Şimdi Fire Mage'e bakalım. Burada adamların örnek mitik talenti olarak verdiği talent bu şekilde. Yalnız ben bu şekilde oynamam diye düşünüyorum yani. Neden bu şekilde oynamam? Şimdi oyun içinde ben size bunu daha detaylı anlatacağım. Hani birkaç kombinasyon var. Gene bu şekilde hani böyle bazı şeyleri buradan verdiklerimiz de olacak belki ama mesela şunu pek fazla kullanacağımı sanmıyorum. Bir oyun içine bak tekrardan dönelim de oradan bir devam edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada mesela normal benim şu anda oynadığım talentim bu şekilde. Neden bu şekilde oynadığımı söyleyeyim. Bu diyelim mob'a atak yapıyorsunuz veya boss'a atak yapıyorsunuz. Artık neye atak yapıyorsanız %30'un altına canı düştüğü zaman %150 daha fazla vuruyor yani. O çok mantıklı. Ben burada iki şarja veriyorum. Genelde bunu da verebilirsiniz. Bu alana hem slow vuruyor hem fire damage vuruyor. Belli bir oranda zaten yazıyor orada. Şimdi bunu vermişler şey olarak. Belki yüksek key'ler yaparken falan bu çok işe yarayabilir ama alttan böyle şimdi benim gibi böyle şimdi 53 level'ım. Çok hızlı hareket ediyoruz. Seri seri gidiyoruz. Genelde böyle işte 55-60 level adamlar geliyor falan. Ben o yüzden bunu pek fazla kullanamıyorum. Bir anda adamlar yürümüş gitmiş oluyor. Benim range'im yetmiyor falan. Bunun içinde kalmak gerekiyor. Sabit durmak gerekiyor. Yani o yüzden hareketli olduğunda ben bir önceki patch'te de genelde dungeon'larda bunu kullanmaya gayret ediyordum. Eğer böyle çok yüksek key değilse, çok yüksek key'lerde çünkü yavaş gidiyorsun. O zaman bu çok daha mantıklı oluyor ama hızlı gideceğin noktalarda ben bunu daha çok tercih ediyorum. Bu stacklıyor çünkü kendini. Yani bu bence daha mantıklı. Ben şimdi böyle detay hani böyle şey olarak anlatmıyorum size, hani bu diye şey yapıyorum ama işte siteyi gönderdim. Oradan Türkçe karşılıklarına bakarsınız. Ben neden böyle olduğunu birazdan da dungeon'a girdiğinde de zaten size hani uygulamalı olarak göstereceğim ne kadar DPS yaptığımı. Şu ana kadar işte ortalama bir kaç tane, bir 20 tane 15 tane de dungeon yapmışımdır. Bir yandan da enchanting kasıyorum. Yani hem item patlatayım diye fazladan dungeon dönüyorum. Hep birinci bitiriyorum şu anda şu talentle. Çok fazla DPS yapıyor. Güzel DPS yapıyor. Biraz Blizzard'ın bu adamla fazla oynamaması benim hoşuma gitti. <laughs> Yani çünkü Blizzard ne zaman bir adamla oynamaya başlasa o adam mundar oluyor. Bir yerden sonra oynanmaz bir hale geliyor falan.
Şu anda gayet iyi. Yani bunu demiş, yani bunu vermişler. Yani Flame Strike işte 8 saniye damage over yapıyormuş ama ben Living Bomb'cuyum. <laughs> Ben bunu çok seviyorum. Sevdiğim bir skill. Bir de çok sık cooldown'u var. Yani ekstra bir skill. Bak ne güzel patlıyor bu yani. Bu bir de yani canlı bomba, herkesi patlatıyor falan. Eğer alanda kaç kişi varsa. Ben bunu tercih ediyorum. Tabii bu kişisel tercih. Hani bilmiyorum. Kişiye göre değişir. Çok güzel bir skill. Burada ben kesinlikle bunu kullanmam dungeonlarda. Meteor varken yani onu kullanacağımı çok tercih etmiyorum. Bu ne yapıyor? Bizim neydi bunun ismi? Yani kumbasyon mudur? Cumbasyon mudur? Nedir? Onun cooldown'unu düşürüyor işte her spell attığımızda. Her spell attığımızda da değil hatta yani. Fire Blast attığımızda değil mi? Yani Fireball attığımızda, Fire Blast attığımızda falan cooldown'unu düşürüyor ama bu nerede geçerli şimdi? Şimdi şöyle söyleyeyim. Raid'e gireceksin abi. Raid hangisine olursa olsun yani normal Raid Finder falan. Abi Raid Finder'da da talentinizin bu şekilde olmalı. Yani bunu buna vereceksin. Tamam mı o zaman? Meteor'u kullanmayacaksın. Bir de şunu kullanacaksın. Yani single target oynayacağın için. Ben bunu tercih ediyorum. Hani eğer çok moblu, yani bilmiyorum şimdi raidlerde çok moblu mu falan çok da gezemedim. Biraz alt char'lara odaklandım. Bir an önce adamlarımın hepsini 60 yapayım falan diye. Daha main karakterimi de böyle üst seviyelere kasmadım. Yani şu anda ortalama 12 tane adamı 60 <laughs> yapmaya çalışıyorum. Hepsini 60 yapmam lazım. Meslek falan kasıyorum. Her neyse, daha raidleri görmedim. Raidler için çok yorum yapamıyorum ama dediğim gibi raid'de şu şekilde oynayabilirsiniz. Raid talenti de bu şekilde olabilir. Yani bu şekilde öneririm. Ama diğer bu Ice Space'teki gibi gösterdiği gibi yani ben şunu kullanmam, yani bilmiyorum. Hiçbir şekilde bunu kullanmam. Bir de burada hani bu PvE üzerine konuşuyoruz burada. Hani kullanılmayacak bazı şeyler var yani burada yani. Hani hala var yani. Mesela bu hala bunu kimse kullanmaz yani, bilmiyorum. Ha, burada bunu kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel bir skill'dir. Ama bunu raid'de kullanmak daha mantıklı. Bak ben raid'de bunu da tercih ediyorum. Yani çoğunlukla. Mesela şu şekilde bir raid talenti de yapabiliyorum. Bunun amacı ne? %8 fazladan hot stick veriyor. Spellleriniz daha çok yanıyor falan. Hani bazen öyle bir şansın tutuyor ki durmadan işte nedir o? Pyroblast atıyorsun falan böyle. Çok güzel oluyor yani. Gayet geçerli oluyor. Ha, o da tercih edilebilir. O artık sizin oyun tarzınıza kalmış ama hani şöyle bir kalıp olarak nasıl diyeyim? Yani az önceki gösterdiğim gibi. Şimdi bir de ben bir dungeon arayayım. Bir de dungeon'da bakalım DPS'i nasıl vuruyor, nasıl ediyor bir hani gözlemleyelim. Hadi bakalım bir de dungeon'ımıza gidelim.
Bazı kelimelerin telaffuzlarını <laughs> böyle okunduğu gibi böyle söylüyorum. Kusuruma bakmayın. Yani biz Türk'üz. <laughs> Dilim bu kadar dönüyor. Covenant'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hani Fire Mage'de Covenant olarak Night Fae'yi seçmenizi öneririm. Genelde de zaten çoğunlukla bu seçilmiş. Bunun için yani ölçümler yapmışlar falan. Excellent vermişler. Hep böyle baktım biraz forumlarda falan. Hep bunu seçmişler. Ben de bunu seçtim. Bu da DPS'i ciddi ciddi arttırıyor. Evet, dungeon'ımız geldi. Bir dungeon'ımıza girelim artık. Hadi bakalım. Evet, DPS meter'ımı sıfırlıyorum ve bakıyoruz bakalım durumlar nasıl. Hop, bana ne vurdun lan? Aa, valla elim ayağıma dolaştı ha. DPS <laughs> yapacağım derken bunlar olduk. Bizim tank niye böyle bir hareket yaptı ki? Zaten ezik dungeon değil mi oğlum bu? Niye böyle daldın ya? Ölecekti zaten. Az önce yanlış bir skill kullandık. Geriden gelen her zaman geçer aga. Başlarken hatalı başladım ya. Şu skill'i kullandığınız zaman hareket etmemeniz gerekiyor. Bak, Warlock abi dur dur, yetişeceğim geçeceğim seni şimdi. Topla topla, kumaş varsa lazım oluyor. <laughs> Hoppa, birinciliğe geçtin. Daha bundan sonra o birincilik bende, alamazsın onu. <laughs> Bir de itemlarım şey yani, özelliklerin hiçbiri çalışmıyor. Bir önceki page'in itemları olduğu için.
Sen kimsin lan? <laughs> Orada Fire Mage var. DPS'in kralı. <laughs> Gerilerden geldi. Bot Pilot geliyor. Oh, Fire Mage çok güzel karakter arkadaşlar. Bilmiyorum da. Benim belki de hani en zevk aldığım Rock'tan sonraki karakter diyebilirim yani. Gerçi hepsinden ayrı keyif alıyorum ama bunun da keyfi çok ayrıdır yani. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Neredeyse tüm dungeonları birinci bitirme gibi bir olayı var yani. Biraz hatasız oynarsanız, ben <laughs> şimdi gözüme de videoyu çekeceğim diye kamera iyi alsın diye gözüme gelen bir ışık kullanıyorum. O beni oynarken bayağı bir rahatsız ediyor. Gözler de bozuk olduğu için. Yani şu anda kaç level'mış bu? Bak adam 59 level, ben 53 level'ım. Aradaki DPS farkına bakın arkadaşlar. <laughs> Fire Mage çok fena. <laughs> Yani çok güzel adam ya. Nereye götürüyorsun ya? Bir de hani şunu göstereyim. Bakın ben çok itemlerimde hiç özellik yok ha. <laughs> Sıfır item. <laughs> Bu damage'i yapıyor yani. Çok güzel adam ya. Valla oynamayı düşünen hani varsa bu videoyu <laughs> izledikten sonra oynasın yani. Ben zaten video çekiyorum ya, bak yine kaşınmaya <laughs> başladım. Videoyu çekerken bitleniyorum. <laughs> Nereye? Bu Rambo abi ortadan dalar bizim şimdi ya. Vallahi dedim ortadan dalar diye.
Hop, bana durmadan bir şeyler atıyorlar gençler. Ölüyorum. Gene bana birileri bir şeyler atıyor ya. Bu niye böyle Ramboluk yapıyor ki? <laughs> Ben bunu anlamış değilim ya. Bu neyin Rambo bak. Bir oraya bir oraya gidiyor. Nereye atacağımızı da şaşırtıyordu. Değişik bir tanka denk geldik. <laughs> Hop. Hacı perişan ettin bizi be. Çok yordun yani ha. Yani şu anda %29'unu damage'in ben yapmışım 53 level'da. Adam 59 level Warlock ama tırt. Belki de talenti yanlıştır. Adam belki de öğreniyordur, bilmiyorum. Arada Frostbolt falan da atalım bari ya. <laughs> Ha, şey gelmiş. Frostbolt gelmiş arkadaşlar. Ondan bahsetmeyi unuttum. Hani ekstra olarak bir hani atalım arada. Frostbolt PvP'de çok işe yarar diye düşünüyorum. Fire Mage'in çünkü öyle çok fazla oyalama skill'i yok. Bir Frost Mage gibi değil tabii yani. Bir Frost Mage. Yani Fire Mage çok güzel arkadaşlar. Oynanır mı? Harbiden main karakter bile oynanır bu adam. Bu adam çok güzel bir adam arkadaşlar. Öneriyorum yani. Şiddetle öneriyorum. Fire Mage oynayın. Yani Dungeon'da da izliyorsunuz. Yani şu anda ezik level Dungeon'ları ama ben bunu her dungeon'da ezeceğini düşünüyorum yani. Aa, tutturamadı ya lan adam. <laughs> Geçen <laughs> ben de tutturamadım gerçi de. Biraz fazla mı dövüyoruz mobu? Biraz <laughs> yavaş mı dövsek acaba? Alt char kasarken yalnız şeyi çok beğendim. Hiç görevlerle uğraşmadan sırf dungeon'la kasabiliyorsunuz. Nerede lan benim dalga? Hop patlayın. Al sana bir de meteor. Al bir de bomba.
Uf, fena vuruyor ya. Çok ağır vuruyor ya. <laughs> Vallahi çok kötü vuruyor ya arkadaşlar. Son boss'umuza geliyoruz. Çok da hızlı bitiyor yani. Gördüğünüz gibi dungeon kaç dakika sürdü? Ortalama 10 dakika şu anda süre. Ama 12-13 dakikada bitecek galiba. Benim daha sürem de olmamış ya. Tüh.
Icebound Aegis. Calm the Storm.
Diğer adamlar kaç level? Bu 50 level. Tamam hadi onu geçti. 51 diyelim ama adam 59 level de yani geçiyoruz <laughs> yani her türlü. Hani evet arkadaşlar, Fire Mage videomuz da bu kadar olsun şimdilik. Bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bir yorum yapın, bir şey yazın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz Fire Mage'i kasacağım. Fire Mage videolarına devamı gelecek arkadaşlar. İzlemeye devam edin, takipte kalın. Hadi görüşürüz.